Şu an bu sesi dinliyorsun. Ama bu sesin arkasında bir insan yok. Bu bir yapay zeka sesi. Ve yapay zeka artık sadece konuşmuyor.
Az önce anlattıklarım sana biraz rahatsız edici geldiyse, yalnız değilsin. Çünkü yapay zeka artık sadece ekranda kalan bir şey değil. Artık fiziksel bir bedeni var. Neo, ev içinde yardımcı olmak için geliştirilen yeni nesil bir ev robotu. Yürüyebiliyor, nesneleri algılayabiliyor ve ev ortamında güvenli şekilde hareket edebiliyor. Kameralar ve sensörler sayesinde etrafındaki eşyaları tanıyor, engellerden kaçıyor ve verilen görevleri yerine getiriyor. Neo'nun amacı, özellikle yaşlılar, yoğun çalışanlar ve desteğe ihtiyaç duyan kişiler için günlük hayatı kolaylaştırmak. Neo gibi ev robotları henüz yaygın değil, ancak gelecekte akıllı ev sistemlerinin önemli bir parçası olması bekleniyor. Ev işlerini yapabildiği belirtilen Neo'nun fiyatı ise yirmi bin dolar olarak duyuruldu ve ön siparişler başladı. yirmi bin dolar ise yaklaşık sekiz yüz altmış yedi bin T L'ye tekabül ediyor. Neo gibi ev içi yapay zeka robotları seni izlemek için değil belki ama seni tanımak için var. Nerede oturduğunu, hangi saatte evde olduğunu, hangi odada ne kadar kaldığını öğreniyor. Kameralar, mikrofonlar, sensörler. Hepsi tek bir şey için. Davranış analizi. Ama tehlike burada başlıyor. Bu veriler sızarsa artık sadece bilgiler değil, senin günlük hayatın dışarı çıkar. Ne zaman yalnızsın, ne zaman evdesin, ne zaman yoksun. Ev artık güvenli alan değil, veri üreten bir merkez. Neo hata yapmaz ama onu yöneten insanlar yapabilir. Ve yapay zeka evine girdiğinde çıkan ilk şey mahremiyet olur. Bu bir fotoğraf. Ama yapay zeka için bu bir harita. Yapay zeka artık konum bulurken tahmin etmiyor, nokta atışı yapıyor. Bir tabelanın yazı tipi, bir binanın mimarisi, hatta priz tipi. Bunlar yapay zekaya ülkeyi, şehri, hatta sokağı gösterebiliyor. Paylaştığın sıradan bir fotoğraf bile sen fark etmeden nerede olduğunu ele verebilir. İşte tehlike burada başlıyor. Yanlış ellerde bu teknoloji, takip, tehdit ve manipülasyona dönüşebilir. Tek bir paylaşım yeter. Paylaştığını sandığın şey bir fotoğraf. Açtığın şey ise kapın.
Nikbinler'in Eylülze'de şarkısı yapay zeka ile yeniden üretildi. Ses gerçek gibi, duygu yerinde. Hatta çoğu kişi farkı anlayamadı. Çünkü yapay zeka artık şarkı söylemiyor, birinin sesi oluyor. Sadece birkaç dakikalık ses kaydıyla bir sanatçının tonu, vurgusu, nefesi birebir kopyalanabiliyor. Ve tehlike tam burada başlıyor. Bugün bir şarkı, yarın bir röportaj, sonra hiç söylenmemiş bir cümle. Söylemediğin bir şeyi sen söylemişsin gibi duyabiliriz. Bu bir video. Ama gerçekten yaşandı mı? Artık videolar sadece çekilmiyor, üretiliyor. Yapay zeka ile yapılan görsel montajlarda insanlar değiştiriliyor, yüzler ekleniyor, kıyafetler yeniden giydiriliyor. Bir videoda olmayan biri orada varmış gibi görünebiliyor. Asıl sorun şu. Gerçekle yapay zeka arasındaki fark artık ayırt edilemiyor. Bir insanın yüzü başka bir bedene, sesi başka bir videoya eklenebiliyor. Görüyorsun ama gördüğün şeye güvenemiyorsun. Bugün sadece kıyafet değişiyor, yarın mimikler, sonra kimlik. Ve yapay zeka sadece görüntüyü değil, algıyı da düzenliyor. Gerçek değişmiyor belki ama gerçek sandığımız şey değişiyor. Artık soru şu: bu video sahte mi yoksa gerçeğin yeni hali mi?
Ben buradayım işte. Bak dokun bana. Ben gerçeğim.
Gerçek değiliz. Bu sadece gerçekçi bir rüya gibi. Biz yapay zeka tarafından yaratıldık.
Bilmiyorum. Ama bu önemli mi?